Evet arkadaşlar, bugün sizlerle mükemmel bir video içindeyiz arkadaşlar. Arkadaşlar, bugünkü challenge'ımız karşı takımdaki arkadaşlar yıldız oyuncuya dönüşüyorum arkadaşlar. Biz maçı kazanırsak ise arkadaşlar ben devam ediyorum ama karşı takımdaki yıldız oyuncuya dönüşüyorum arkadaşlar, kaybedersem haberiniz olsun. Bu arada arkadaşlar böyle içeriklerin gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi her şöyle search oynayacağım arkadaşlar, haberiniz olsun. 3'te hesaplaşma oynayacağım bu arada. Hadi o zaman bir maçımıza geçelim. Hadi bakın arkadaşlar, ben karakterimi seçtim Surge. Yanımda Kaan arkadaşım ve Harry var arkadaşlar. Bu üçümüz gideceğiz arkadaşlar. Savaş topunda oynayacağız arkadaşlar. Yani savaş topunda daha çok belli oluyor kimin kaybettiği, kimin yıldız oyuncu oldu arkadaşlar. Biz de savaş topu girdik arkadaşlar. Haberiniz olsun. Şimdi bence arkadaşlar Kal biraz sıkıntılı bir video oldu sanki, çok az sıkıntı olabilir. Kendimizi gol attırmazsa çok iyi olur ama. Bir şu an AFK arkadaşlar, şöyle ultimi dolduracağım. Üf, tamam, bir kez buldum, o da iyi, o da iyi. Kaan biraz da iyi oynasın ama çok iyi olur biliyor musun be kral. Şöyle, evet çok iyi, hadi tamam. Şöyle vurdum arkadaşlar şeye. Tamam şöyle, evet. Ölecek arkadaşlar o. Hayır ya. Tamam. Tamam tamam, hiç sıkıntı yok, hiç sıkıntı yok. Benim canım da olsa ama Kaan ne yapıyorsun? Kaan ne yapıyorsun Kaan? Hadi. Evet. Hadi evet. Oo, son anda arkadaşlar, cidden son anda bu arada. Hadi Kaan hadi. İyisin iyisin iyisin. Hadi oradan devam hadi, atarsın golü. Attı. Attı. Bu arada bizim amacımız arkadaşlar maçı kazanmak. Yani sadece kaybetmek değil yani. Yok hayır olmaz, hayır hayır hayır. Hayır hadi vur Kaan, vur. Ya Kaan. Dalga mı geçiyorsun kral? Kral dalga mı geçiyorsun? Tamam tamam tamam, golü yemedik. Şöyle şöyle şöyle. Tamam iyi iyi. Da kar hiper şarjını açtı arkadaşlar. Sıkıntı, bomba. Sıkıntı geliyor, sıkıntı. Tamam bir kez vurdum, öldü o. Hayır ya. Şöyle kafa atsam aslında. Tamam hadi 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 hadi. Hadi ya. Kaan bir şey yap artık. Kaan arkadaşlar, Kaan biraz kötü mü oynuyor? Lan ne yapıyorsun be? Adamımızı ele geçirdi ya. 50 saniyede gol atsak bu arada çok iyi olur arkadaşlar. Ya ne oluyor? Tamam hadi. Allah Allah. Hadi. Hadi hayır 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 hadi bir şeyler yaparsın hadi. Hayır. Ya arkadaşlar golü her türlü ya yedik ya ultisini atacak bize. He tamam, bir zahmet. Ya hayır ya, sen ne yapıyorsun? Kafayı yiyeceğim arkadaşlar valla. Şöyle tı tı tı, tamam vurdum. Vurdum bir kez. Bir kez vurdum. Bir kez vurdum tamam. Hadi. Kaan. Oğlum. Biraz daha iyi mi oynasan sen ya?
Ya şuradan bir kez vurabilsem var ya. Ya arkadaşlar ya. Ya bizim takım cidden çok saçma oynadı ya. Baksanıza ne yapıyor? Arkadaşlar yani. Hak etti. Karşı takım hak etti şimdi. Bakalım karşı takımdan yıldız oyuncu kim olmuş arkadaşlar. Bibi olmuş arkadaşlar. Bibi ile oynayacağım o zaman ben. O zaman ben Bibi ile oynayacağım. Bibi nerede arkadaşlar? Bibi benim 1000 kupa diye hatırlıyorum. Evet, 1000 kupa Bibi benim. Tamam, ben Bibi ile devam arkadaşlar. Hadi o zaman arkadaşlar ikinci maçımıza geçelim. Bakayım ne konuşuyor bir saniye, hadi geçelim. Arkadaşlar sıradaki hareketimiz Knockout arkadaşlar. Knockout oynayacağız. Tamam, şimdi Knockout oynayacağız arkadaşlar. Şimdi Knockout'ta bakalım haritaya arkadaşlar ilk önce. Tamam, şimdi arkadaşlar bakalım haritaya yine bakalım. Şöyle böyle sik, biz oradayız, onlar orada. Hangi karakter olur buraya arkadaşlar? Bibi olmak zorunda. Çünkü arkadaşlar yıldız oyuncu. Dönüşüyordum. Ruslan gelsin mi gelsin gelsin. Sıkı sıkı gelsin ya. Arkadaşlar hazıra bastım. Hadi o zaman öteki oyuncuları bekleyelim şimdi. Knockout oynamayı tercih arkadaşlar. Çünkü bu arada Knockout yani daha iyi. Cidden. Yani bu arada Bibi yani böyle her karakterin böyle iyi olduğu veya başka harita oynayalım arkadaşlar. Hep aynı harita savaş topunda sıkılırsınız. Siz de sıkılırsınız hep savaş topu görürsünüz arkadaşlar. Knockout iyi haritadır. Knockout iyi haritadır. Zaten ölen ölüyor arkadaşlar. O yüzden biraz sıkıntı olacak. Tamam şöyle. Vurdu. Hayır ya, orada bir kere vursaydım var ya arkadaşlar. Ne kadar güzel olurdu ama var ya. İyisin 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 iyisin. Gel buraya. Al. Bir tane. Al sana Costa. Tamam. Çok iyi arkadaşlar. Hadi. Hadi Leon. Lan bir kez daha vur lan. Hayır arkadaşlar bunlar ne? Arkadaşlar bunlar nereden geldi? Ben bunları görmedim. Görmedim. Çok ciddiyim, görmedim. Ya karşı takımı ne yapıyorum dedim? Hayır, karşı takıma hiç bakmadım ki arkadaşlar ben. Ya şey çok kötü ya. Hadi bir şeyler yap lan. Hadi lan, güveniyorum sana. Pas idea. Pas idea. Sana hadi vur oradan. Vur vur. Ha, Şeri'ye niye kafa atıyorsun? Ya Şeri'ye niye kafa atıyorsun sen ya? Ya arkadaşlar var ya. Kafa yiyeceğim ha. Şöyle. Hayır ya. Tamam iyi iyi tamam. Şu an fake'lerimizi atıyoruz arkadaşlar. Tamam atladı oraya. Tamam şöyle. Hayır ölme lan. Ölme lan. Ölme lan. Ölmedi. Mükemmel. Şöyle aslında ona kafa atayım. Hayır git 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 git. Tamam şurada görünmeziz arkadaşlar artık. Artık görünmez insanlarız arkadaşlar. Ben hızım.
Hadi lan ben de gel buraya. Vurayım sana şöyle iki tane. Tak. Hadi çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. 2 ve 2, 2 ve 2. Shelly bul bizim bul şeyde alır bu arada. Ama bul ölmesen, bul ölmesen, bul sen ölme. Hayır ya, ölmesen. Hayır ya, hayır ya. Bul 1 ve tek olacak. 2 ve 1. Hadi bul. Bul niye çıkıyorsun oradan? Adamlar orada seni düşünmüyordu artık ya. Arkadaşlar benim takımlar biraz ya değişik oynuyor. Yani kazanırsak iyi. Kafa atarsan öleceğini çok iyi bildiği için atma sakın kral. Atma atma. Ölürsün bak, kafa atma. Lili'ye kafa atabilirsin ama. Senin... Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Sakiniz arkadaşlar, relax. Sakin ve relax. Aslında öyle kafa... Tamam. Tamam. Tamam, hiç sıkıntı yok arkadaşlar, hadi. Lan internet gitti, tamam. Hadi o vur iki tane, vur vur vur. Ya. Yani arkadaşlar bizim takım... Ya. Arkadaşlar karşıdan Shelly birinci olmuş. Yani Shelly. Ay pardon. Shelly'nin Mandy şey olmuş arkadaşlar. Mandy'm nerede? Benim burada. Ay bu Mandy dedim ya buna. Benim de kafa gidik ha. Mandy arkadaşlar. Mandy buydu. Devam arkadaşlar, devam. Bunda devam. Arkadaşlar bu arada benimle oynamak isteyenler varsa kulübe katılmayı unutmayın arkadaşlar. Bakın STP Heroes arkadaşlar. Bir tane daha içerik üreticisi kurdum, o fazla şey değil arkadaşlar yani. Ama ben şeyim arkadaşlar, o yüzden arkadaşlar hepinizi kulübe bekliyorum. Hadi o zaman maça geçelim. Tamam arkadaşlar, maçımıza geçtik. Bence bu kez kazanacağız arkadaşlar. Bir kez kazanacağız. Yanımdakiler biraz değişik oynuyor dediğim gibi ama sıkıntı yok arkadaşlar yani. Bunlar da güzel oyuncular tabii. Güzel oynuyorlar. Tabii güzel oynuyorlar yani. Benim seçtiğim karakter biraz oranaksız oldu. Yani 400-500 kupanın yanında 1000 kupa seçtim ben de.
Burak Teker
Tamam arkadaşlar, kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi bir Edgar bir Poco kaldı. Çok sıkıntı. Şöyle bir tane vur, hadi hadi, çok iyi. Şöyle tamam. Oy var ya, bu sefer cidden iyi oynadık. Helal olsun, helal olsun. Takım helal olsun. Cidden bu sefer iyi oynadık. Bu sefer iyi oynadık. Az önce biraz değişik oynadık ama hayır. Gelme. Gelme üstüme. Tamam gelmiyor. Hayır ya. Tamam çok iyi. Çok iyi arkadaşlar. Bu sefer cidden mükemmel oynuyoruz. Hadi bir kez vurayım. Ultim dostum. Bir kez lan. Bir kez lan. Ayıp lan. Yazık lan bana. Yazık lan. Şöyle vurdum. Hayır ya. Tamam oy. Oy. Şöyle bir tane oy. Ölmedim de mükemmel. Gelme sakın gelme. Sakın gelme Mortis. Abicim ablacım gelmesen olur mu be kralım?
Hayır ya, hayır, öldüm, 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 öldüm. Hadi lan. Şöyle kalırsa bu arada sona yenme ihtimalimiz çok yüksek. Vursana. Arkadaşlar az önce dalga geçti sanki ama neyse. Ya oradan kaçsaydın ya. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Sakın, sakın, tamam, çok iyi, çok oy oy, yendik. Bence yendik arkadaşlar. İyi oynuyor çünkü. Hadi. Şu oradan bir kafa atsan şöyle. Üf. Vur ultiyle çak bir tane. Hadi lan. Hadi. Çok bir tane ulti. Çak oy. Oy oy. Mükemmel oynadı, mükemmel. Bu arada kazanma ihtimalimiz çok yüksek arkadaşlar. Ama kaybettik arkadaşlar. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Bu maç şimdi kazanacağız. Şimdi kazanacağız da. Bir saniye. Az önce Edgar çünkü biraz değişik oynadığı için kaybettik arkadaşlar. Şöyle hadi vursana bir kez. Aa, bir kez bile vuramadım ha. Yani yere Eşref tek yaptılar ya adama. Hayır, tamam, çok iyi. Şöyle oy. Oo, direkt iki kişi ya. Bu kadar hızlı. Oha. Oo, o Mortis'i hemen öldürmemiz lazım arkadaşlar. 5v1 anca öldürürüz o Mortis'i. Yani çünkü o. Sıkıntı sıkıntı sıkıntı. Grove yürü git. Şöyle saklandım ben arkadaşlar. Hayır ya. Emz ölmesin. Emz ölmesin de Emz öldü ya. Neredeyse en güçlü rakibimiz. Tam şuradan Mortis. Şu Mortis şurada arkadaşlar. Easy'ni nasıl oynuyorum ama. Tak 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 tak. Şöyle. Hayır. Tamam, yendik. Yendik arkadaşlar. Yenmem ihtimalimiz yok artık yani. Yok, cidden yok. Ne yapıyor arkadaşlar? Kaçsana. Arkadaşlar kafayı yiyeceğim. Arkadaşlar bizim adam ne yapıyor? Kafayı yiyeceğim. Arkadaşlar kaybettik. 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 Her zamanki gibi bizim takım mükemmel oynadı arkadaşlar. Bizim takım iyiydi. Bizim takım iyiydi. Drustan zaten oyundan çıkmış. Atalım arkadaşlar hemen şunu. Aa arkadaşlar takım dağılıyor. Olamaz. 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 Hayır. Olamaz arkadaşlar. Arkadaşlar orada birinci şey oldu. Adı neydi? Karakter adı. Mortis oldu tabii ki de. Çok normal bir şekilde Mortis oldu arkadaşlar. Takımda arkadaşlar sadece benle Kaan vardı. Adam ya. Kaan adam gibi adam var ya. En iyi adam Kaan ya. Vallahi arkadaşlar. Maça geçelim arkadaşlar o zaman yani. Hepsi gitti arkadaşlar. Bir tanesi zaten çıktı oyundan. O yüzden kaybettik zaten. Bot oynamış. Ben de diyorum bu nasıl bu kadar kötü oynuyor yani. 100 kupa olsam bile ben daha iyi oynardım yani. Öyle arkadaşlar şimdi yani. Kafayı yemiştim ama iyi oldu bari, şey oldu arkadaşlar. Şimdi karşımıza iyi rakipler geldi. Nita'yı alabilirim bakın. Nita okeylik şu an. Şöyle kafa atsam aslında. Hadi tamam. Bir karakter, iki karakter veya bir karakter aldık arkadaşlar. Şöyle. Tamam. Şöyle attık ona. Tamam, ben şöyle arkadaşlar ölmedim. Şimdi benim ultimi dolduracağım arkadaşlar. Bakın iyi izleyin ne yapıyorum.
Uy! Ben daha ne yapayım arkadaşlar? Ben daha ne yapayım ya? Ben daha ne yapayım be? Tamam bak şimdi mutlu oldum. Şimdi mutlu oldum. Ama onlar bize kafa atarsa var ya biz ölürüz. Attılar da attılar da. Hiper şarjımı açıp vurabilseydim bu arada kazanmıştık maçı. Yani bu golü yemezdik. Yani oradan da golü atardık, kazanırdık da şimdi kazanacağız ama iyi izleyin. Sakin oynayacaksınız arkadaşlar ya. Sakin ya. Ama bizim kral biraz değişik mi oynuyor ya? Sanki bana öyle geldi arkadaşlar. Tamam şöyle. Şöyle. Hayır sakın. Sakın golü yeme sakın. Ne yapıyoruz? Arkadaşlar bizim takım rezil. Kaan ne yapıyorsun oğlum? Nita'ya mı? Kaan az önce Nita'nın ayısını ölecekti arkadaşlar. Dalga geçiyorlar. Çok ciddiyim, dalga geçiyorlar. Arkadaşlar kafamı yani kafa yiyeceğim arkadaşlar. Çok yani cidden kafa yiyeceğim arkadaşlar ya. Yani cidden kafayı yemek üzereyim. Delirdim ya, böyle beyin hücrelerim şu an benimle dalga geçiyor ya. Diyecek ki yani Burak ne kadar yani diyecek ya. Yani. Bir de kazanmış serim gitti diyor ya. Kafayı yiyeceğim arkadaşlar. Yani cidden kafayı yemek üzereyim de neyse arkadaşlar. Arkadaşlar bugünlük benden bu kadar da bugün gördüğünüz gibi arkadaşlar karşı takımın yıldız oyuncusuna dönüştüm. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bye bye.